Saldırın! Piyadeler kulak verin. Kalkan duvarı oluşturun. Aranıza mesafe bırakın.
Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün yeni bir Bannerlord videosuyla daha karşınızdayım. Hem de üstelik bu sefer kendi yaptığım mod, evet yanlış duymadınız. Kendi yaptığım modu sizlere tanıtacağım. Hem de nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, sizler için Barış Gürer'le beraber, yani namı değer WoodoWest, aşağıya da kartlara da bırakıyorum. Kanalında, onun YouTube'unda, Twitch'inde takip ederseniz çok sevinirim. Birlikte bir dublaj yaptık arkadaşlar. Dublaj modu yaptık sizler için. Oyunun içerisindeki yaklaşık 200'e yakın dosyanın sesini değiştirdik, dublajladık. Türkçe seslendirmesini yaptık sevgili arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Oyununuza bir lezzet katsın, tat katsın diye sizler için bayağı bir uğraş verdik. Sizler de abone olarak bu videomuzu izleyen arkadaşlar, özellikle yeni izleyenler abone olursa Twitch, YouTube hesaplarımızı, Instagram hesaplarımızı takip ederseniz aşağıdaki linklerden çok sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dilerseniz modu biraz göstereyim. Sonra da modu nasıl yükleyeceğinizi anlatacağım.
Piyadeler kulak verin. Okçular beni dinleyin. Atlılar, atlı okçular. Herkes beni dinlesin. Piyadeler kulak verin. Piyadeler beni dinleyin. Benim ulu askerlerim, yiğitlerim. Hepsini öldürün. Nişancılar, ateş etmeyi durdurun. Ateş edin. Ateş etmeyi bırakın. Ölüm yağdırın. Birlikler, sipahiler beni dinleyin. Atlarınızdan inin. Atlarınıza binin. Aslanlarım. Komuta sizde. Komuta bende. Komutayı devralın. Hepiniz beni dinleyin. Hücum! Saldırın! Piyadeler kulak verin. Kalkan duvarı oluşturun. Aranıza mesafe bırakın. Sıra oluştur. Yuvarlak düzen. Kare oluştur. Cesur yürekliler. Hepsini öldürün.
Evet sevgili dostlar, öncelikle size zaten modumuzda Nexus'a yükledim. Modumuza özel bir sayfayı da aşağıda sizlerle Nexus'ta paylaştım. Linkimizi de zaten yukarıda kartlara bırakıyorum arkadaşlar. Kartlara tıklayarak direkt Nexus'taki oradan linkimize gidebilirsiniz veya aşağıdan direkt linke tıklayabilirsiniz sevgili dostlar. Nexus sayfasına geldiğinizde Files bölümüne tıklıyorsunuz. Files'ta Bannerlord Türkçe Seslendirme modu diye burada zaten çıkıyor. Manuel Download diyorsunuz ve dosyanızı Slow Download diyerek indirmeye başlıyorsunuz. Modumuz oyuna kesinlikle zarar vermiyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde zaten aktif save'inize de yükleyip kurabilirsiniz. Sadece her update geldiğinde güncelleme yapmanız gerekebilir veya oyun dosyalarını düzenle dedikten sonra tekrar modu indirip kurmanız gerekebilir. Çünkü biz burada ne yaptık? Oyunun ses dosyalarını değiştirdik sadece. Kodlarla veya işte herhangi hiçbir şeyle oynamadık, hiçbir şekilde dokunmadık. Dolayısıyla oyununuza hiçbir zarar gelmeyecektir. Bundan emin olabilirsiniz sevgili dostlar. Dilerseniz şimdi dosyayı indirdikten sonra ne yapacağımıza bakalım.
Dosyamız Nexus'tan indirdikten sonra arkadaşlar WinRAR dosyasıyla geliyor. Hemen tıklayıp dosyayı klasöre çıkar diyoruz. Dosya klasöre çıktıktan sonra sevgili arkadaşlar çift tıklıyoruz. Voice Asset Bank. Değiştirmeniz gereken dosya bu. Buna mutlaka sağ tuşla tıklayıp özellikler deyip engellemeyi kaldır deyin arkadaşlar. Sonrasında da uygulama deyin. Bunu hem Steam kullanıcıları hem de Epic kullanıcıları buradan rahatlıkla yapabilirler. Daha sonra bu dosyayı kopyaladığınızda oyununuzun kurulu olduğu Steam dosyasının içerisine gidiyorsunuz arkadaşlar. Steam dosyasının içinde Bannerlord'u buluyorsunuz. Steam Library, Steam Apps, Steam Common. Bannerlord'a girdikten sonra burada arkadaşlar Modules'e atmıyoruz. Bu sefer oyunu Sounds bölümüne giriyoruz. Oradan PC bölümüne giriyoruz. Buradan da sağ tuşla tıklayarak Voice Asset Bank'ı değiştir diyoruz arkadaşlar. Tüm yapmamız gereken bu. Bundan sonra oyuna girip oyunun keyfini çıkarabilirsiniz. Oyunun tüm keyfini yaşayabilirsiniz. Benim sesimle beraber, Barış'ın sesiyle beraber oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Özellikle savaşlarda. Umarım beğenmişsinizdir sevgili dostlar. Beğendiyseniz bir like atmayı, yorumlara yazmayı da unutmayın. Aynı zamanda da arkadaşlar bizi etiketleyerek @turkishplayer.com diye etiketleyerek Instagram'da paylaşacağınız storyleri de hesabımızda paylaşacağız. Sizleri çok seviyoruz. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bye.